Hesap günü gelmiş ve büyük patronun ofisine gitmiştim.
Hop, nereye?
Patron içeride mi?
İçeride.
Keyfi nasıl?
Barut gibi.
Bir mesele vardı da görüşecektim.
Bekle.
Büyük patronla görüşebilmek için saatlerce bekledim.
Patron seni bekliyor.
Büyük patron. Huzuruna çıkan herkes bilir ki büyük patronun gönlü iyi bir tekerlemeden geçer. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeciler. Ramazan'da Rizeli Remzi Rüküşü.
Efendim Rize'yi.
Başaramadık patron. Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım. Defalarca denememe rağmen derdimi anlatamadım.
Hasbinallah, hasbinallah.
Bu da demek oluyor ki Filika batarsa Godfather da batar.